Posta otuz iki T V'den herkese merhabalar. Bugün sokakta vatandaşa iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti, iki bin yirmi üç yılından neler bekliyorsunuz diye soracağız. Cevapları hep birlikte izleyelim. iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti?
Vallahi yemin olsun sıkıntı var. Kredi borcu var. Daha bitmedi. Ben ne kümen alabiliyorum, ne odun alabiliyorum.
iki bin yirmi iki yılı nasıl geçiyor?
Valla pahalılık bayağı bizi etkiledi. Her gün her şeye zam zam zam. Emekliyiz. Ben bekarım, iyi kötü idare ediyorum ama Allah dört beş nüfuslara yardımcı, yardımcı olsun yani, ne diyeceğim. Valla herkese Allah sağlık versin, iyi iş güç versin. İşte şu savaşlardan falan bizi etkiliyorlar. Bir daha bu virüs olsun istemiyoruz.
Yani nasıl bir yıl temennisinde bulunabilirsiniz burada?
Mesela ben bekar bir adamım. Bir bayan bulup evlenmeyi istiyorum. Allah inşallah karşıma helal süt emmiş bir bayan çıkarır da evlenirim. Emekliyim işte, buradan izleyenlere duyurulur. Telefonumu da vereyim, reklam mı olur?
<laughs> Reklama girmesin.
Ee, bir bakan vardı, söyledi ya kendisi de, kötü bir yıldı dedi. Onu ima etti. Katılıyorum tabii, pahalılıklar, enflasyon bilmem ne. Çok zor yıl geçirdik yani. Hele biz emekliler geçiriyoruz yani hala. Valla ekonomi, enflasyon, bir de Türkiye'nin başına gelen afetler bilmem neler. Yani öyle, Allah bir daha o günleri göstermesin. Biz geleceği şu an tabii bilemeyiz, falcı değiliz fakat işte Allah bilir yani orasında. Böyle bir yıl ben gerçekten de görmedim yani. Vallahi Allah herkesin yardımcısı olsun. Ee, yeni yılda başarılar, sağlık, sıhhat, afiyetler dilerim.
Valla fena değil sayılır be. O kadar olacak ha. Dünya yaşadı çünkü. Ben tedbirli davrandım. Fuzuli masraflardan kendimi kurtardım. Lüzumsuz harcamadım yani.
Geçinebildiniz yani rahatça, sıkıntı yaşamadınız.
Fena değil yani ama eskisi gibi rahat değil. Disiplini olarak askerlik biçimi gibi. Günde iki öğün yiyorsun. Olur olmaz yerlere gitmiyorsun. Fuzuli masrafın yok. Öyle idare ediyor da eskisi yaşayan dersen yetmez. Farkındaysan bütün dünya aynı çileyi çekiyor. Biz de nasibimizi alıyoruz.
Nasıl bir yıl geçmesini temenni edersiniz iki bin yirmi üç?
Vallahi bu masal gibi olur desem bile neden göremiyoruz ki.
Ya sizin beklentiniz nedir?
Tabii herkes rahatlık bekler. Ama bilinmeyen bir şey. Yani bilet alıyorsun, bilet bana çıkacak gibi düşünmek gibi bir şey. <laughs>
Şans mı diyorsunuz?
Tabii tabii canım, bu iş öyle. Vallahi eski halimiz gelmez. Çünkü dünya çalkalanıyor. Biz de nasibimizi alıyoruz. Hepsi bu.
İyi be şükür netice.
Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşadınız mı?
Yok yok. Yok iyi. İyi geçti yani. Vallahi sağlık, sıhhat bekliyoruz. Güzel ekonomi olsun, o olur. Başka ne? Ekonomi düzgün olsun, geçsin olur. Öyle olur yani. Onu bekliyoruz yani.
Biz de iyi, normal işte abi ya. Normal.
Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşadık mı?
Çıkmadı. Az çok emekliyiz. Devlet maaşımızı veriyor. Yiyip içip geziyoruz işte, yeter. Şükür halimize. Kaza bela gelmesin devletimize.
iki bin yirmi üç yılından ne bekliyorsunuz?
Gene aynı devletimiz şeyi bozulmasın. Aynı düzen devam etsin. Aynı devam düzen devam etsin yani. Şimdilik az çok idare ediyoruz, idare oluyoruz yani. Devletten üç beş emek maaş alıyor aylık, yetiyor bize.
Ne kadar alıyorsunuz?
Üç buçuk.
Yetiyor mu peki?
Yetiyor abi. Ev kirası yok, yetiyor.
Şey işim var.
iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti sizin için?
Ben, ben de bilmem yani, boş ver. Ben, benim şeye karıştırmam. İyi, iyi geçmedi. Tabii sıkıntı, her şey pahalı. Yüzde üç yüz arttı be. Daha, daha bunun sıkıntısı mı var? Her şey arttı. Vallahi bu kadar bağlılıktan, bu kadar, bu kadar bağlılıktan hiç olacak bir şey yok yani. Olmaz. Kolay değil. Ben sanayiciydim. Şimdi benim fabrikam duruyordu. seksen bin lira ceyran yakarım. Bu seksen bin lira ceyranla nasıl kalkınacak? Nasıl kalkınacak? Söyle bakalım. Yani bu bu iş ya zor. Zor.
Peki yeni yıl için bir temenniniz olsa ne söylemek istersiniz son olarak?
Allah herkesin, herkesin işini ersen getirsin. Yani kolay değil. beş senede on senede olacaklar. on beş yirmi sene ancak olur bu iş.
Kısa zamanda olmaz diyorsunuz.
Kısa zaman nasıl olacak ya? O. Hadi bakalım.
iki bin yirmi iki yılı sizin için nasıl geçti?
Berbat geçti.
Ne açıdan?
Ekonomi açıdan. Vallahi her şey zorluk, her şey. Yeme içmeden tut, sağlık konusundan tut, her şey berbat geçti.
Peki iki bin yirmi üç yılından neler bekliyorsunuz?
Daha bundan kötü bekliyorum. Bu gidişine daha kötü. yirmi ikiyi aratacak, yirmi üç.
Sizin beklentiniz nedir?
Bizim beklentimiz daha iyi, daha güzel, ekonomi düzlenecek, sağlık konusu düzlenecek. Beklentimiz bu.
İlaçlar pahalandı. Değil mi? Gripin kaç para oldu? on dört, yirmi dört, on dört lira. Evvela bir liraya aldığımız gripin bu büyük para oldu baba. Ha. Soğukta buralarda götümüz Şey diyoruz, para kazanıyoruz diye.
Kardeşim şimdi benim iki bin yirmi iki yılım vallahi aşk hayatım berbat geçti.
Evet.
Mahkemelik oldum kızla. Bir de anasızlık babasızlık bizi bitirdi kardeşim. Başka bir şey yok. Bir de çalışıyoruz durduk. Yani hep çalışıyoruz. Ekonomik olarak çok berbatız. İnsanoğullar berbat. Yani bu her şey arttı yani. Öyle böyle değil. Yani ne yapacağız bilmiyoruz. İnsanlar artık gırtlak gırtlağa geldi. Birbirlerini sıkacaklar yani. O derece olduk kardeşim. Asgari ücretle çalışıyoruz. Ama ama
Peki iki bin yirmi üç yılında neler bekliyorsunuz? Nasıl bir yıl geçmesini diliyorsunuz?
İnşallah güzel geçmesini bekliyoruz. Ya insan yeni bir aşk mı?
Yeni bir aşk bekliyor musunuz?
O bitti gari herhalde. Bizde bitti kardeşim ya. Yani çünkü mahkemelik olduk ya. Yeni bir aşk olabilir inşallah.
Başka biri olabilir canım yani.
Ama iki bin yirmi üçümüz güzel geçsin ya. Tayyip Erdoğan dediği gibi. Hedefimiz iki bin yirmi üç ya. İnşallah da güzel geçecek.
Seçimler var iki bin yirmi üçte, ne düşünüyorsunuz?
Ekrem İmamoğlu.
Ama Tayyip Erdoğan sözünü söylediniz az önce.
Olsun. Ekrem İmamoğlu daha iyi. İnşallah gelecek sene iki bin yirmi üçte Ekrem İmamoğlu'yu bekliyoruz iki bin yirmi üçte.
Cumhurbaşkanı olarak.
Tabii.
Sokaktaki vatandaşa iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti, iki bin yirmi üç yılından neler bekliyorsunuz diye sorduk ve cevapları hep birlikte izledik. Posta otuz iki T V YouTube kanalımıza ve diğer sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bir başka röportajımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.